Keyifli, bir o kadar da güzel geçen bir doğa yürüyüşü etkinliğini daha böylelikle bitirmiş olduk. Lotus Trekking grubuyla bugün Heybeliada ve çevresinde güzel bir etkinlikte bizler de yer aldık. Hangi noktaları gezdiğimizi zaten zaman zaman paylaşmış olduğumuz görüntülerde sizlere söyledik. İsmet İnönü Müzesi ve evi, Terki Diyar Manastırı, Ayayorgi Uçurum Kiliseyi ve bazı bölgelerde doğa yürüyüşü yaptık. Biraz inişler, biraz da çıkışlar oldu. Evet sevgili arkadaşlar, biz her daim, her fırsatta sizlere özellikle bilhassa doğa yürüyüşü gruplarının içinde sizlerin de yer almasını istiyoruz. Bu konuda hafta başı bilhassa haftanın yapılması muhtemel doğa yürüyüşü etkinlikleri programını sizlerle paylaşmaktayız. Bundan sonrası tabii ki sizlere kalıyor. Diyeceğim o ki grup adı gözetmeksizin doğa yürüyüşü yapan grupların arasına girin. Sizler de bizzat doğa yürüyüşünde bulunmuş olun. Bugünkü grup Lotus Trekking grubu evet yürüdü, gezdi, eğlendi. Ve her şeyden önemlisi dostça, arkadaşça, keyifli geçen bir etkinliği daha böylelikle bitirmiş oldu. Yarın günlerden pazar. beş altı farklı grubun doğa yürüyüşü etkinliği yapılacak. Ben tabii ki bir bölgede farklı bir grubun etkinliğinde bizzat yer almak istiyorum. Tabii buradan grup et, ismi söylemek anlamsız ve emin olun ben de bilmiyorum. Kısacası Heybeliada'dan herkese mutlu akşamlar diliyorum.